Herkese merhaba dostlar. Ben Hasan Aslan. Yeni bir videoda karşınızdayım. Dostlar, şu anda izleyeceğiniz olduğunuz videoda yirmi beş dönümlük tarlamıza iceberg cinsi marul ekimi yaptık. Tarlamızın dört farklı tarım aletiyle işlemlerini gerçekleştirdik. beş günlük bir emeği sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. Emeğinin karşılığı için kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arazimizin toprak altı gübre işlemini uygulayacağız. Arkasından ben diğer işlemleri gerçekleştireceğim.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Süper. Şu an çok açtı. Hep sonuna kadar açtı. Ama
Time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this
dostlar, şimdi aletimizi taktık. Aletimizin ismi dokuz baçak diye geçiyor bizim buralarda. Bununla düz işleme yapacağız tarlamıza. Tarlamız domatesdi daha önce. Merdanelerimiz biraz yağsız kalmış. Burada yatakları var. Bu yataklarına gres basmam lazım. Evet dostlar, aletimizi taktık. Gresimizi bastık.
Life lessons come one in a dozen.
Şimdi tarlamıza işlemeye başlayacağız.
The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be, one day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
This really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Evet dostlar, fidanlarımız geldi. Bursa'dan. Abi biraz büyük gibi bunlar ya. Ha Metin abi?
Olur mu?
Allah bir tık büyük gibi. Biraz ufak olsaydı toprakta daha güzel olurdu. Yaşlığı güzel, nemliği güzel de biraz büyük gibi abi. yüz elli bin tane fidan geldi. üç yüz yetmiş altı kasa. Fidanlarımız bir tık büyük. Bir önceki gelen fidanlar daha güzeldi. Evet, bir tık büyük. Dıskara'nın son bir kat kalınca ilaç makinemizde toprağın altına sıvı kükürt uygulaması yapacağız. Arkasından bir kat ızgara çekeceğiz.
üç kat ızgaramızı çektik. Yerimizi hazırladık. Üstünden bir kat şimdi dırmık çekeceğiz. Yerimizi biraz bastırmak için, tavuk açmaması için. Toprağımız çok güzel oldu. Tavuğu da çok güzel. Dostlar dırmığımızı taktık. Böyle beş metrelik bir dırmığımız var. Şimdi yerin tavuğu kaçmaması için dırmık çekeceğiz.
Dostlar dırmığımızı çektik. Bir kat. Yerimizi bastırdık. Artık traktörle ilgili pek bir işimiz kalmadı. Sadece arığımızı açacağız. Marullarımızı ekeceğiz.
Ne yapalım hasus olsun.
Kızlar günaydın. Şimdi e, bir önceki yemekteyiz yarışmamızın kazananını bugün açıklayacağım. Arkadaşlar e, dördüncü Esma abla yirmi üç oy ile. Esma ablanın sıkması ve tereyağlı bağlı dördüncü yirmi üç oyla. E, üçüncü Hatice abla bulgur pilavıyla kuru fasulyesi. Dur açıklıyorum. Üçüncü yirmi sekiz oyla Hatice abla.
E sen pilav, ben pilav olan, şey olan demedin mi? Birinci olacak demedin mi?
Birinci olacak dedim de millet burası Ege abi, yapacak bir şey yok. İkinci anneannem Kürt Kezban. Birincisi de Kürt Türkan kızartmayla yoğurt. Kazanana bir alkış alabilir miyiz abi? Bir alkış alabilir miyiz lütfen? Bir alkış.
Ay, dün benim, dün benim yemeklerim kuyumcuda anıldı. Kuyumcuda sen dedi birinci oldun dediler.
Bak.
Vallahi Mustafa dedi sen birincisin.
elli beş oyla birinci. Anneannem kırk iki oyla ikinci. Yalnız anneannem biraz torpil geçmiş. Yani niye biliyor musun? Herkes tanıyor diye herkes bilerek vermiş.
Bamya pişirdim getirdim onu yaptı.
Hasan, e, bunlar insanlara para vereceğim ama değil mi?
<laughs> He. Tabii birinci, birinci ödülümüz var.
Bir milyar mı?
Anasının gözü. Yövmiye bir milyar değil.
Dört marul fidanı.
<laughs>
Evet, aslında sıkma buranın tam Ege'nin bir numaralı yemeği olması lazım çocuğum.
Ya ama özel özel yorumlar da var şimdi.
Birinci olması lazım. Evet.
Sıkma oldu mu diyor, dayanamadım diyor. Herkes yirmi üç kişi de beğenmiş mesela.
Evet, evet.
Onu da sıkmadan dolayı beğenmiş.
Evet.
<laughs>
Ama başka yemek olsaydı belki o yorumlarda farklı olurdu çünkü.
Tabii. <laughs> Ya burası burası Ege olduğu için herkes kızartma yoğurda evet demiş.
Abi bak şimdi sen onu öyle yapmasaydın traktör ortaya getirelim. Ortadan verelim. Anneanne başa kadar kaç tane gidiyor? İki mi? Tamam o zaman iki yarı yarıya.
Bunlar gelecek ya. Buradan buraya, buraya kadar falan geliyor şuraya.
Tamam.
Oradan buraya alırlar, oradan da oraya tamamlarlar.
Tamam abi.
Götür getir yapmayacağım.
Tamam o sen o baştan çekecek mi? O başta hazır var mı şu anda? Hazır var mı?
Var tabi.
Tamam varsa o baştan çıktıralım alırlar.
Ben onu oradan hazırlı veriyorum. Bunu da buradan vereceğim. Motor gezdirmeyeceğim.
Tamam motoru ortaya getir abi, ne gerek var böyle.
Üç tane getiririz ortaya.
Başta bırak biraz ortaya getir. Ortadan da ver. Böyle yandan ver. Böyle seri ver.
Ben diyorum ki götür getir yapmayak sürekli.
Ya götür getir yap abi, kendini yoracağına motor yorulsun ya, ne olacak? Mazot bedava abi. Kendini yoracağına traktörü yor. Kızlar dar dikmeyin bak. Dar olmasın. Marullarımız bu sene büyük olsun, dar olmasın. Bak bu aralar iyi.
Benim kadın güzel diker.
Senin karı kim ya? Esma mı? Esma bu, bu güzel diyorum bak şimdi. Hemen o telefondan metreyi açalım.
Hasan.
Ölçelim.
Hasan enerji bozulmuş bizim. Mustafa gelen oraya enerji gelmiş. Oraya gittim ben Mustafa dedim.
Bak.
O enerji benim
Yemin ederim var ya tam otuz santim ha. Helal olsun kız. Görüyor musun?
benim
Esma, Esma'yı takip edin.
benimki.
Seninki de güzel gözüküyor bakalım. Kültürkan seninki otuz bir santim.
Gülben abla başka bir şey yapmayın.
Seninki de güzel. Marullarımızın suyunu açtık. yirmi beş lira bir su açtık. Bir karşıdan da su geliyor otuz beş lira. Böyle hem karşıdan hem buradan suyunu açarak marullarımızı ekmeye devam ediyoruz.
Evet dostlar, yine bir günün başlangıcını yapmış bulunuyoruz. Sabah güneşi sidikliğe değil işçilere vuruyor. Köpük, güzel kızım, ne yapıyorsun sen? Seni kışa girmeden önce bir manikür, pedikür yaptıracağız. Tüylerini toparlayacağız, bir tıraş yaptıracağız. Batuhan abin gelsin. Batuhan abinle seni çok güzel bir tıraş yapacağız. Yıkayacağız, paklayacağız, abdest aldıracağız. Sonra seni müzeye kaldıracağız. <laughs> Mumyalayacağız seni. Anam benim kızımın güzelliğine bak. Anam benim şımarık kızımın güzelliğine bak. <laughs> Köpeğe bak. Titanic'teki gibi. Şş, Titanic. Hadi bakalım köpek. İş zamanı iş. Hanımlar çok sık oluyor ya. Tennor sen çok sık dikiyorsun. Bebeğim çok sık dikiyorsun çok. Ya yerin bir karışını ya. Bir karış değil bak. Bir karıştan fazla olsun diyor.
Bak bak bir karıştan fazla bak. Bak karışından ölçün diyor.
Ah bir karış işte. Benim karışımla. Sizin karışınızda bir buçuk karış olsun. Bu sıra güzel bak. Bu sıra gibi ekin ya. Dar dikmeyin, geniş olsun. Yani bir karış diyor. Siz bir karışta takılmışsınız. Bir karışa dikiyorsunuz. Bir karış dediğin ne? on beş santim. on beş santim ya.
Büyüyünce değer mi?
Büyümez ki onlar. Birbirini boğar.
Böyle
Ya bu Muğla'lı kadınların hepsi mi böyle ya? Bunlarla uğraşılmıyor ya. Kaptan Jack Sparrow.
Yapacağım gerekli oldu mu? Bazen büyükleri geliyorsa
Abi kökü zayıf zayıf.
Kökleri zayıf değil mi? Partinin biraz sıkıntılı. Bak Zeki bu işi profesörü. Yap bakayım Zeki.
Hepsini arkaya
Bravo kız Zeki.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu sonuna kadar izlemişsinizdir. Ben ve Köpük size teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Köpük el salla. Ne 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 ne. <laughs> Köpük tipe bakar mısın? Allah'ım şunun tipe bak.